Merhaba Efsane Haber takipçileri. Sizler için Barış Baktaş'ın en yeni ve en çok konuşulan paylaşımlarını bir araya getirdik.
Bu dağlar kömürdendir.
Buyurun hanımefendi, hemen şöyle yardımcı olayım.
Feleğin bir kuşu atı var. <laughs> Yelesi simsiyah.
Bir şey alabilir miyim?
Olmaz yüksek dağın dumanı, Allahu alemdir yazmış fermanı. 18.000 alem devri devranı, Yaradan aşkına bu adam.
Kısa sürede büyük ilgi gören ve beğeni yağmuruna tutulan bu gönderiler, hayranlarını adeta büyüledi. Barış Baktaş'ın her paylaşımı sosyal medyada geniş yankı uyandırırken, takipçileri de yorumlarıyla ona olan sevgilerini göstermeye devam ediyor. Peki, siz bu paylaşımlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Favori gönderiniz hangisi? Görüşlerinizi bizimle yorumlarda paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler.